Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir video paket açılımı videosu çekeceğim. Geçenlerde markete gittim, tamam mı? Şöyle bir çikolata gördüm. Buna Dubai çikolatası deniyormuş. Paketi çok güzeldi ama piyasada biraz pahalıydı. Eve gelip biraz araştırdıktan sonra bunun çok viral bir çikolata olduğunu öğrendim. Ve ben de bugün sizinle birlikte bu çikolatayı deneyeceğim. Marka vermiyorum. Fiyatı 75 TL. Açıyoruz. Arkası böyle gözüküyor. Böyle gözüküyor çikolata. Bölelim mi? İç kıvamı böyle. Şimdi bir tanesini deneyeceğiz. Geri kalanları kalsın. Şeker komasına girmeyelim. Bunu yiyeceğim. Bir parça kalmış. Bir tane daha bölelim. Böyle. İç kıvamı. Tadı güzel. Ambalajı güzel. İç dokusu bu şekilde. Beğendim. Gayet güzel. Yani bunu puanlayalım sizinle birlikte. İç dokusu benim gördüklerim akışkandı. Bunda akışkan değil. Kesinlikle değil. Belki paketlenme ambalajı çok güzel ve beğendim. Tadı ama şey çikolatasına benziyor. Bilirsiniz. Sadece firma adı vereceğim. Baklavalı çikolata var. Firma adı vermeyeceğim, vazgeçtim. Baklavalı beyaz baklavalı çikolata var. Onun tıpatıp aynısı olmuş. Kadayıf parçaları ağza geliyor net. Onun dışında başka puanlandıracak bir yanı var mı? Kalınlık olarak ortalama kalınlığı var. Diğer çikolatalara nazaran daha fazla kalın.
Yani internette gördüklerimden beklentimin altında çıktı. Tadını güzel sanıyordum. Yüksekti, düştü. Yani birçok hayal kırıklığına uğradım. Böyleydi, böyle düştü. Ama beğendiğim yönleri var. Damak bak. Ay, firma adı verdim. Damak çikolata. Tamam. Onlardan ayrı. Hiç internette görüp heves edip almayın. Çünkü bunları insanlara kandırılmak için yapıyor. Türk tatlılarından en aşağıda.